Buyurun doktor.
Öncelikle geçmiş olsun. Haşimato hastalığı otoimmün bir hastalıktır. Yani guatr antikor üretiyor ve bu antikor da guatr yetersizliğine sebep oluyor. Haşimato başladığında hipertiroid dediğimiz daha fazla hormon üretiyor. Ondan sonra birkaç hafta sonra guatr yetersizliğine geçiyor. Şöyle bir durum var. Haşimato teşhis etmemiz için kandaki antikorları ölçmemiz gerekiyor. İnsanların yüzde onunda hasta olmasa bile bu antikorları bulabiliyoruz. Yani
Kan değerlerinin normal çıkması nedir hocam? Normal çıkıyor dedi Yeliz Hanım. Kan değerlerimde hiçbir sorun yok dedi.
şimdi eğer o hormonları düzenli alıyorsa kan değerlerini e, normal çıkar, yine de etki yapabilir.
Evet.
Yeni araştırmalara göre e, dediğimiz e, T S H diye bir e, kan değeri var.
Evet.
O normal olsa bile etkisini yani o hasta yine de gösterebiliyor. Yani e, Hashimoto'da diyelim T S H değeri dediğimiz e, sıfır nokta beş ise normaldir laboratuvara göre. Ama yine de Amerikan araştırmalarına bakarsa sonuçları yeni yayınladı bunlar. Yine de yan etkisi edebilen bir e, değerlerdir.
Evet.
Yani sırf kan değerleri düzgün diye ben hapımı alıyorum diye böyle e, şey yok. Çünkü bildiğimiz e, değerler e, e, tam doğru değil. Mesela e, on sekiz yaşındaki bir gence bakarsanız onun kan değerleri e, başkadır.
Evet.
altmış yaşındaki bir birisine bakarsanız kan değerleri başkadır. Ama ikisinde laboratuvarda aynı ölçüde e, e, sınırlama var. Burada hata oluyor.
Anlıyorum.
Yani yaşlandıkça daha az gerekiyor mesela.
Ne tavsiye edersiniz Yeliz Hanım'a siz? Ee, şimdi e, kan değerlerinde normal çıktığına göre hala şikayetlerim devam ediyor diyor.
İlk önce bana gelsin derim.
Tabii ki onu biz e, bize sorabilir, bağlanabilir e, ileride numaranızı yönlendireceğiz.
<laughs> Bir kendim bakayım derim. <laughs> Bir e, bakmak gerekiyor.
<laughs>
Gerçekten Haşimato mu, Haşimato değil mi?
Hı hı.
E, Haşimato ise o antikor değeri yüksek mi, alçak mı ona bakılması gerekir.
Evet.
Ona göre de kan değerlerini, o L-tiroksin hapını ona göre ölçmemiz gerekiyor. Yani, e, yani e, aldığı ölçü yeterli mi, yetersiz mi diye. Şunu da söyleyeyim. Şimdi e, Avrupa e, e, Tiroid der, e, Derneği'ne bakarsanız diyorlar ki L-tiroksin, yani tiroid hapını e, sabah veya akşam alabilirsiniz diyorlar.
Hı hı. Evet.
Almanya'da herkes sabahtan veriyorlar ama. Açken sabahtan alın diyorlar. Ama şunu bilmemiz gerekir ki hormonlar geceliğin daha fazla etki gösterir. Yani buradaki izleyicimlere söylüyorum. Eğer tiroksin hapı alıyorsanız bunu yatmadan önce yatsıya doğru aç karnına alın. Etkisi daha fazladır. Yani dozu azaltabilirsiniz.
Evet.